Uğraşıyor bakın. Bak bak, hepsi yukarıya dönüyor. Görüyor musunuz yönleri? Haydi bismillah.
Evet. Soğuk geldi onlara.
Hatila Milli Parkı'nda kırmızı benekli alabalık yavrularını burada doğal ırmaklara salma töreni yapıyoruz. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğümüzün ve İl Müdürlüğümüzün programı çerçevesinde biz bu yılki programımızla birlikte şu ana kadar 9000 alabalık yavrusunu saldık. Geçen yıl ve bu yıl tamamlandığında 129 bin yavruyu bizim sularımıza salmış olacağız. Burada şöyle bir nüans var. Buraya saldığımız yavrular aslında buradaki anaçlardan elde edilen yumurtalardan. Yine kendi doğal alanında yumurtalar aynı yere salınmış oluyor. Bir de tabii Artvin'i siz biliyorsunuz. Artvin, ben hep söylüyorum, bir orman ve su cenneti bir il. Ve bizim akan sularımızın, ırmaklarımızın tamamı çok temiz ve çok soğuk sular. Dolayısıyla kırmızı benekli alabalığın da yetişmesine elverişli bir ortam. Şu anda da bu güzel Hatila Vadisi Milli Parkı'ndayız. Bu zamana kadar Artvin'in sanırım 2002-2003 yıllarından bu yana kadar 5 milyonu geçen bir kırmızı benekli alabalık yavrusu buralara bırakıldı. İnşallah büyürler, doğamıza, ekosistemimize, biyoçeşitliliğimize güzel bir katkı sağlamış olur.